e, ülkeyiz. E, yüzmenin de çok önemli bir spor olduğunu düşünüyorum. Yani yüzme gerçekten e, fevkalade bir spor. Yani bütün vücudunuzun e, tüm ekstremitelerin, tüm kasların neredeyse çalıştığı bir e, olağanüstü bir spor. Şunu ifade etmiştim. E, acaba şey olabilir mi? E, biz ilk öğretimi bitirirken çocuklara bir yüzme şartı e, koyabilir miyiz? E, Adana'da bizim çok sayıda çocuğumuz e, yüzme bilmediği için kanallarda vesairede falan boğulduğunu müşahede ettim. E, bir ara neredeyse bir yaz boyunca yirmi beş otuz tane çocuğumuz e, boğuluyordu. E, sonra çok sayıda havuz e, yapıldı Adana'ya. O havuzda e, eğitmenler eşliğinde çocuklar da yüzme öğreniyorlar. E, acaba uygun pilot çalışmayla başlayarak, yani çünkü e, her ilde de bunu yapamazsınız. Belli pilot okullar yaparak acaba e, çocukların yüzme bilme şartıyla onların o diplomayı verme durum olabilir mi diye o gündeme getirdiğim bir şeydi, projeydi. Umarım hayata geçer. E, ben olimpiyatlarda e, yüzme dalında şampiyon olan şeyler, sporcuları görünce de e, gıptayla da bakıyorum gerçekten. Niye Türkiye'den de şey olmasın, olimpiyat şampiyonları falan çıkmasın? E, Erdal Acet'in çıktığı bir e, şehrin milletvekiliyim. Yani Adanalı biliyorsunuz.
Evet.
E, gerçekten e, olağanüstü bir yüzücü. E, dolayısıyla e, yüzmenin çok teşvik edilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yani böyle bir proje hayata geçerse iki bin yirmi olimpiyatlarını alırsak inşallah alacağız.
İnşallah.
O zaman e, yüzmede epey başarılı oluruz.
Tabii o zaman Türkiye'de de inşallah göndere bayrağımızı çektiririz.
Şimdi Adana milletvekilisiniz. Adanalılar bize kızacak. Adana ile ilgili soru sormuyor diye. Adana ile ilgili ne gibi yatırımlar var? Onları sorayım.
E tabii Adana ile ilgili aslında e, çok şey yapıyoruz. Gerçekten Adana çok e, önemli bir şehir. E, üç bin altı yüz altmış beş yıllık bir şehir. E, şu anda yeryüzünde kullanılan en eski tarihi köprü, taş köprü Adana'da. Yani ulaşımda kullanılıyor şu anda. E, önemli bir enerji merkezi, çok önemli bir tarım merkezi. E, bölgenin lideri, yani Çukurova'nın ve e, Orta Doğu'nun çok önemli şehirlerden birisi.
Evet.
Çok kavşak noktalarından birisi. E, çok önemli bir turizm merkezi. on bir çeşit turizmin aynı anda yapılabildiğini biliyoruz. Yani aynı anda hem kayak yapabilirsiniz hem e, Yumurtalık Karataş civarında denize girebilirsiniz. Rafting yapabilirsiniz. Efendim, e, çim kayağı yapabilirsiniz. Golf turizmine çok uygun. Deniz turizmi, yayla turizmi, inanç turizmi. İşte Kozan'a gittiniz.
Evet.
Ferda Bey, orada gördünüz. Kozan gerçekten çok önemli bir inanç turizmi merkezi.
Tarihi.
E, çok da çalışkan bir belediye başkanımız var gerçekten. E, Kozan'ın o potansiyelinin ortaya çıkması açısından Kozan'ın narenciyesi ve e, turizmi, e, inanç turizmi gerçekten son derece önemli. Gün yüzüne çıkmamış. Bir Anavarzamız var. Anavarza ile ilgili şimdi kazı çalışmalarımız başladı. E, Kültür ve Turizm Bakanımız Ertuğrul Günay Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Efes'ten büyük olduğu söyleniyor.
E, Efes'ten daha önemli bir e, kapasiteye sahip bir e, şey olacak. E, merkez olacak, turizm merkezi olacak. E, bölgenin ve Adana'nın, Kozan'ın tanıtımında da çok önemli bir merkez olacak. E, gerçekten çok önemli bir e, şehir Adana. Adana'ya ne yapıyoruz? Adana'ya e, bir defa e, çok önemli şeyler yapıyoruz. Sağlıkla ilgili ben sağlıkçı bir milletvekili olarak sağlık yatırımlarımızdan bahsedeyim.
Evet.
E, Adana'ya bin beş yüz elli yataklı bir sağlık kampüsü yapıyoruz. Olağanüstü bir e, kampüs. E, gerçekten ben animasyonda getirmiştim ama herhalde yayına yetişmedi. Keşke gösterebilseydik. E, yedi tane hastaneden oluşan e, beş yıldızlı otel konforunda ihalesi bitmek üzere.
Tamam. Görüntüler yetişmiş. Şimdi onu evet.
Öyle mi? E, onu gösterirlerse gerçekten ben her e, gördüğüm zaman heyecan e, içerisindeyim.
Evet. Evet.
O şeyde bitti. E, evet, şu anda yayında gerçekten e, heyecan verici.
Şu anda
Şeyi de ulaşımla ilgili, yani otobanın hemen kenarında e, ulaşımı son derece güzel. Adana'nın sınırları içerisinde bölgeye hitap edecek. Hatta bölge derken sadece Çukurova bölgesi değil, Orta Doğu'ya sağlık turizmi amaçlı da hitap edecek bir şey.
hastane.
İhalesi bitmek üzere son aşamasında e, inşallah önümüzdeki e, üç beş ay içerisinde temelini atarız. Atınca zaten hızlı başlayacak biliyorsunuz. Kamu özel ortaklığı mantığıyla yapılan bir e, sağlık kampüsü, şehir hastanesi.
Evet.
E, iki yüz yataklı bir hastane yapıyoruz Kozan'a. E, geçen hafta şey attık, tam yirmi bir Aralık'ta, yani herkesin kıyameti e, beklediği bir zamanda, tırnak içinde ifade ediyorum birçok insanın Maya takvimine göre.
Evet.
Biz o gün saat on üç otuzda e, Sayın Valimizle, milletvekillerimizle, e, amirlerimizle beraber e, temel atma töreni yaptık. iki yüz yataklı bir hastane yapıyoruz. Ceyhan'a iki yüz elli yataklı bir hastane yapıyoruz. Feke ki küçük bir ilçemiz, yirmi yataklı bir hastane bitmek üzere. E, Aladağ'da üç hafta önce bir temel attık. Bir hayırseverimiz yirmi yataklı bir hastane yaptırıyor. Sağlık Bakanlığımızla beraber. Saimbeyli'ye yirmi yataklı bir hastane yaptırıyoruz. Tufanbeyli'de elli yataklı bir hastanemiz var. Doktoru vesairesi şu anda gerçekten güzel çalışan bir hastane. Karahisar Hastanesi devam ediyor, bitmek üzere. Karataş'ta yetmiş beş yataklı bir hastanemiz var. Bitti. Geçen sene hizmeti açtık. Kapasitesini şimdi artırıyoruz.
Devlet hastanesi konumu güzel ama e, fiziki yapısı çok kötüydü. Orayı yıkıyoruz. Şimdi yeni bir hastane yapacağız. Oraya iki yüz elli yataklı. Yeni numune hastanemiz altı yüz altı yataklı. Gerçekten oradaki beş yıldızlı otel konforunda oraya giden insanlar, e, vatandaşlarımız görmüşlerdir. E, mükemmel bir e, hastane. Yeni bir diş hastanesi yapıyoruz. elli ünitlik bir hastane ki büyük bir hastane. Türkiye'nin en büyük diş hastanelerinden birisi olacak. E, sağlık yatırımlarımız böyle. Enerji yatırımlarımız devam ediyor. Ceyhan e, bölgesinde biliyorsunuz, Ceyhan'da.
Bakü, Ceyhan ve Yumurtalık.
Tabii Bakü Tiflis Ceyhan'ın e, o şey yaptığı, e, aktığı e, bir bölge. Ama o e, civarda on üç milyon metrekarelik bir alanda e, Ceyhan Enerji Endüstri Bölgesi var. Rafinerler yapılıyor. E, enerji endüstri bölgeleri var. Yani yaklaşık e, yirmi beş milyar dolar civarında yatırımın yapılacağı gerçekten olağanüstü bir e, merkez. Yumurtalık'ta tersanelerimiz var. Onlar e, iki bin sekizdeki ekonomik krizden sonra bir kısmı e, faaliyetini birazcık askıya almıştı ama şimdi yeniden tekrar canlanıyor. Serbest bölgemiz var. Karataş'ın turizm alanı olması ile ilgili çok önemli bir çalışmamız var. Oranın turistik potansiyelini e, bizim değerlendirmek istiyoruz. Yani Adana çok önemli bir e, deniz şehri aslında. Pek bilinmez ama çok önemli bir deniz şehri. Orada turizm potansiyelini artırmamız lazım. Tarımla ilgili çok önemli bir tarım merkezi.
Evet.
Tarımla ilgili bir organize sanayi bölgesi yapılması ile ilgili bir çalışmamız var. Ee, bizim Hacı Ömer Sabancı Organize Sanayimiz Türkiye'nin en büyük e, organize sanayi bölgelerinden birisi. E, çok çalışkan bir yönetimi var. Gerçekten çok önemli işler yapıyor. E, Adana mesela yüksek teknolojili ihracat yapan beşinci şehir konumunda. Adana biliyorsunuz İstanbul, Ankara, İzmir ve Adana diye dördüncü büyük şehir olarak zikredilirdi.
Evet.
Şimdi nüfus olarak beşinci sıradayız. E, gelişmişlik olarak sekizinci sıradayız. Birazcık gerilemiş görünüyoruz ama Adana'nın potansiyeli gerçekten harekete geçtiği zaman çok kısa bir zaman içerisinde tekrardan eski şaşalı günlerine dönebilecek.
Türkiye'nin enerji üssü olacak gibi gözüküyor.
Tabii enerji üssü olacak. İçinden çok uzun bir otoban geçiyor. Yani içinden en e, uzun otobanın geçtiği şehir. İçinden otoban geçen tek yayla bizde. Yani Akçatekir Yaylası geçmişsinizdir.
Evet. Evet.
Fevkalade önemli bir yayla. Yaz aylarında yüz bin üzerinde bir nüfusa sahip. Ee, gerçekten hayvancılıkla ilgili çok önemli bir potansiyeli var. Ee, Adana'nın o içindeki o potansiyeli e, harekete geçiriyoruz. Geçirmek için çok gayret ediyoruz. Valimiz, e, ilgili arkadaşlarımız çok önemli bir faaliyet içerisinde.
E, yani Adana'yı yeniden bölgenin pamuk ekiminde artış var.
Pamuk,
Bu e, havza bazlı bir e, tarımsal üretimle ilgili e, Tarım Bakanımızın bir çalışması vardı. Yani hangi bölgede en uygun ürünü üretmek ve onu pazarlamak gerekir diye. O anlamda e, pamuk üretiminde bir artış var. Çok önemli bir mısır merkezi biliyorsunuz. Yani mısırın en çok üretildiği e, şehirlerden bir tanesi.
narenciye ve nar.
Narenciye tabii çok önemli. Kozan özellikle mesela narı, portakalı falan, mandalinası mükemmel, olağanüstü.
Kozan'da nar. Tanıtımı da gerekiyor tabii yani.
Tanıtımı da gerekiyor. Biraz da e, tarımsal e, imalat sanayini artırmak lazım. Yani şöyle bir şey var. E, mesela organize sanayide bir e, şirket var. O meyve salatası yapıyor. Yani diyelim ki siz bir kilo mandalina, bir kilo portakal, bir kilo elma, bir kilo e, başka bir meyve aldınız. Onun değerini bir kilo, bir kilo, bir kilo diye hesapladığınız zaman diyelim ki dört birimlik bir rakam çıkıyor. Onu meyve salatası haline getirip, ambalajlayıp, uygun bir şekilde soğuk zincirle e, iletmeniz gereken, pazarlamanız gereken ülkeye gönderdiğiniz zaman onu üç ile dört ile falan çarpıyorsunuz. Yani o artık dünya böyle bir dünya. Yani dünya sizin yaptığınız, ürettiğiniz ürünün en güzel şekilde pazarlanmasıyla e, alakalı bir dünya. Dolayısıyla e, gerçekten önümüzde gidecek çok mesafe var. Ve bu, bu mesafeye hazır olmak için de şehrimizi hazırlamak durumundayız. Ben de bir milletvekili olarak acizane böyle çalışıyorum. Biz şöyle bir çalışma yaptık e, Ferdal Bey. Plan Bütçe Komisyonu üyesiyim ben altı yıldır. iki yıldır da bir milletvekilimizle beraber, Mehmet Şükrü Erdinç vekilimizle beraber Plan Bütçe'de yan yana iki Adana milletvekili olarak çalışıyoruz. Ben dört yıldır yapıyordum. iki yıldır da Şükrü Bey'le beraber yapıyoruz. Biz her Plan Bütçe Komisyonu'nda bütçe görüşmelerinden önce e, Adana'daki kurumlara, e, kaymakamlarımıza, daire amirlerimize, oda e, yetkililerine, e, sanayi odası, ticaret odası, ticaret borsası gibi e, Adana ile ilgili sözü olan herkese yazı yazıyoruz. Şöyle bir yazı. Devam eden e, ve bizim sürdürülmesi için adım atmamız gereken projelerinizi lütfen bize yazınız. Adana'ya vizyon katacak projelerinizi bize yazınız. Adana için önemli olduğunu e, düşündüğünüz ve bakana ve bakanlığa iletilmesini istediğiniz kanaatlerinizi bize yazınız şeklinde İlin müftüsüne de yazıyoruz. İlin e, kaymakamlarına da yazıyoruz. İşte Milli Eğitim Müdürü, Sağlık Müdürü, Tarım İl Müdürü'ne de yazıyoruz. Oda başkanlarına da yazıyoruz ve böyle altmış sekiz tane kuruma yazdık. Onların şimdi tek tek takibini yapıyoruz yani.
Geliyor mu cevap peki?
E tabii yani gerçekten hem memnun oluyorlar hem de cevap geliyor. Mesela e, çok basit bir e, problem oluyor ama o problemi siz farkına ancak şeyde varabiliyorsunuz. Yani e, O yazıyı yazdıktan sonra gelen cevapla, mesela şöyle bir problem. E, Adana Organize Sanayi Bölgesi'nin e, bize bir noter açılsın. Bizim noter işlemlerimiz için biz şeye gitmek durumunda kalmayalım. Yani şehre gitmek durumunda kalmayalım. Şehre e, yaklaşık yirmi kilometre mesafede, yirmi yirmi iki kilometre mesafede Organize Sanayi Bölgesi. Orada üç yüz elli civarında büyük işletme var ve her birinin noterle ilgili birçok faaliyeti var. Mesela otogalericiler bizden noter istemişti. Biz Adalet Bakanlığımıza görüştük. Şimdi otogalericilerde noter açılıyor, e, açıldı. E, Organize Sanayi Bölgesi'nde açılmak üzere. Şimdi çok basit bir iş gibi görünüyor ama bunu ancak e, şey yaptığınız zaman, detaylara indiğiniz zaman fark edebiliyorsunuz. Biz Plan Bütçe Komisyon üyeleri olarak böyle çalıştık. Bu haftada, hafta boyunca e, Şükrü Erdinç vekilimle beraber e, özellikle tarım, sağlık, eğitim, e, Çevre ve Şehircilik Bakanlıklarının e, ve Kültür, Kültür ve Turizm Bakanlıklarının uhdesinde olan işlerle ilgili e, bakanlarımızla, müsteşarlarımızla, ilgili genel müdürlerimizle, daire başkanlarımızla görüştük. Yani şu iş ne oldu, bu iş ne oldu, şunu e, söylemiştik ne oldu falan diye. Takip etmeden hiçbir işi sonuçlandıramazsınız. Takip ederseniz ancak neticeye ulaşabilirsiniz. Ee, biz de bu takibi yapıyoruz. Yani bunları biz Ekim ayında falan yazmıştık. Ee, Kasım ayında bakanlıkların bütçesi e, görüşürken gündeme getirdi. Ve biz e, bir yandan yazılı olarak bir yandan da bizzat ziyaretleri yaparak o işlerin takibini beraberce Sayın Şükrü Erdinç vekilimizle yapıyoruz. Yapmaya devam ediyoruz.
Adana'da çok sevildiğinizi gittiğimde gördüm her yerde.
Estağfurullah. Estağfurullah. Ama ben seviyorum.
Evet.
Adanalı vatandaşlarımızı seviyorum. E, sevgi karşılıklıdır yani. Ben gerçekten e, bir tane iş yapmış olmayı, başarmış olmayı önemli görüyorum. Yani e, hani kişi bırakmalı arkaya bir eser, eseri